Ne kadar tanıdık bir kombin.
Mümkün değil. Bir şey söyleyeceğim. <laughs>
Çünkü ne kadar muhteşem fikir, yine içinden transparan. Ay ilk defa İlk
file giyiyorum. defa bu podyumda body file giyiyorum.
Genelde çorap yapardı
Genelde çorabı.
Genelde çorabı buraya çekeriz.
Aynen, ya da koluma eldiven yaparım. Bu sefer buldum. Şeyini buldum.
Gerçeğini buldun.
Gerçeğini. Üstümdeki bir yelek. Hiç yelek kombinlemedim. Altımdaki bir etek.
Hiç etek
<laughs> Nasıl? Nasıl tanıdık?
Ay ay ilk defa görüyorum Gözlerim kamaştı ilk defa.
Bu çantada ilk defa.
Bitti.
Seray Hanım ne zaman benim body file gördünüz, yelek gördünüz?
Değil de çorap ama Seray Hanım şimdi kız.
Hayatım yok yok havalı duruyorsun da o çantayı biraz daha büyük mü olsaydı acaba diyor. Şimdi ben sudan sonra hepinizin çantasını küçük olacağım. Çok kötü oldu.
Ben o zaman nokta.
Suyu çantası.
Gel ben de öyle.
Suyu çantası gibi çanta versenize. Ver bakayım su çantanı. Küçük geldi birdenbire gözüme, yemin ediyorum.
Zaten Ben de böyle dedi.
çok güzelsin.
Kızlar hepiniz Bildiğiniz 38 beden falan gibi gelmeye başladınız.
ya bana senin çantanın üstüne çıkamayacağız.
Çanta çok güzel.
Gözüm alıştı. Yok.
Olmadı olur, sana. Kısa boylu da güzel oluyor.
Evet, fena değilsin.
Şimdi önden çok hoş görüyorum seni. Çok farklı görüyorum. Bu böyle bir tasarım gibi bir kıyafet. Su da çok sever bu tarz kıyafetleri yapmayı. Fakat bir arkanı döner misin?
Aa, eteğin yarısı.
Evet.
Eteğini köpek ısırmış.
Evet.
Bahçede köpek de kim kaptı köpeği eteğinin arkasını?
Asimetrik işte.
Ama fazla bir yeri bayağı kapmış bence. Dön bak.
Bir dakika.
<laughs> Ay düzeltmeden dön.
Çok acele ettim hocam.
Yo inmiyor o kadar, modeli öyle.
Modeli öyle
Bir dakika, bunun yan tarafa gelmesi lazımdı. Ayarlayamadım.
Ayarlamak zorundaydım.
Evet.
Bir de arka taraftan nasıl gösteriyor seni biliyor musun? Onun orada onu daha indirmen lazım. Daha vücuduna yakın. Böyle bir şey var arkada.
Evet şimdi oldu. Olmadı kız, aynı.
Oldu, oraya kadar etek Hayatım.
oldu. Biraz olsun.
Bir tık daha düzeldi Su.
Unutmuş indirmeyi.
Emel ben çözdüm seni. Sen bu yardımları hep biraz daha gözükeyim diye ekranda. Hemen birine bir şey olsun.
Tut, çek aşağı doğru.
Dakikasından kıracağız o zaman.
Kıracağız.
2 dakika daha az kalacak burada. 2 dakika göründü daha
Ben de bir daha geleyim Emel, paçalarımı düzelt.
Bir daha döneyim mi hocam? Hala mı öyle düzelmedi mi?
Dön bakayım.
Düzeldi birazdan. İndirmemişim.
Bir tık daha düzeldi. Arkası biraz problemli ama önden şimdi çok hoş görünüyorsun aslında.
Sağ olun hocam.
Tarz, tasarım ama önü düzeltirken aynaya bakarken arkayı biraz boşlamışsın gibi düşünüyorum.
biraz Da o yüzden hocam.
Ama hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet Gülşah'ım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah'ım.
Ya ben bir şey merak ediyorum. Niye yorum sırası bana geldiğinde hepiniz niye şöyle yapıyorsunuz?
Veya niye böyle bir gözleriniz böyle bir şey oluyor falan? Özellikle Rabia ile Betül.
Ben geriliyorum.
Sen ne hissediyorsun? Çok merak ediyorum. Önce bak sen varsın.
Gerginlik.
Gerginlik.
Çok gerginlik hissediyorum.
Sen Su.
Ben mutluyum.
Ay o zaman bir şey söyleyeceğim. Gülşah çok güzel bir şey başlattın.
Ben korkuyorum.
Her jüride ne hissettiklerini bir sorsana.
Aynen. Sen?
Korkuyorum. Ben bakışlarınızdan anlıyorum beğenip beğenmediğinizi.
Ben asla anlamam.
Gerginlik ve rezil olma korkusu.
Gerginlik ve rezil olma korkusu.
Ben eminim ya. Ben eminlik hissediyorum sizde.
Nesin?
Ben en çok Uğurkan Hocam'la Seray Hanım'dan korkuyorum.
Sen?
Aa, niye?
Gerilim ve heyecan müziği çalıyor benim kafamda.
Doğru
Valla.
Gerilim ve heyecan müziği.
Gerilim ve heyecan müziği.
Böyle dıdıdın dıdıdın dı.
Aa Umut sen gitgide daha da bronzlaşıyorsun.
Ben anlamadım, ben de olmuyorum.
Oğlum sana güneş geçti.
Ben kömür gibi oluyormuşum yayın sonu.
Yani solaryum etkisi var. Evet efendim. Ekranınızın rengini biraz daha açarsanız bizim programın bir solaryum etkisi var.
Evet.
Sen?
Geriliyorum Gülşah Hanım. Yani şeyim, batabilirim, ağlayabilirim.
Bir ayağım çukurda.
Peki hoşunuza gitti şu an bu.
Çünkü asla siz hiçbir hissinizi belli etmiyorsunuz. Yani ben bu zamana kadar hiç anlamadım.
Nasıl etmiyor?
Mesela bir şeyin doğru olmayanını söylediğinizde
Sen
Hep anlıyorum ben.
anlamıyorum. Şaka yaptığınızda anlamıyorum. Yani şu an gülüyorsunuz ama altından ne çıkacak bilmiyorum.
Tanıyamamış.
Hayatım işim hep film fırıldak, ben ne yapayım?
Film fırıldak.
Bir de bir şey ya siyah ya da beyaz sizde yani öyle idare eder falan çok olmuyor. Ya çok kötü ya çok iyi oluyor.
Yok, yok, hiç. Evet. Yani ne bileyim diye başlamışım senin lafın üstüne. Evet, bir ben. Ben o içindeki fileyi sevdim. Üstündekini de sevdim. Bunlar iki parça mı?
Üç parça. Etek, yelek, file.
Hayır, onu söylemiyorum. Bu üstündeki bluz veya yelek neyse o veya altındaki etek, iki parça. Elbise değil, değil mi?
Yok değil, iki parça.
Tamam. Üst parçayı çok sevdim. Altını sevmedim. Bunun altı pantolon olsaydı nefis dururdu. Taç muhteşem. Çok yakışmış. Yüzün bebek gibi çok güzelsin. Aşırı komikti dansın. Çanta olabilir. Beni hiç rahatsız etmedi. Ayakkabı doğru bir ayakkabı. Sadece eteği sevemedim ben. Onun dışında iyisin.
Eteği. Teşekkür ederim.
Ama sana 5 vereceğim.
Sağ olun.
Vallahi. Havalı duruyor çünkü havası yeter.
Ne haber?
<laughs> Renginiz açılmış.
Ne olmuş?
Renginiz, saçlarınız açılmış.
Sararmış mıyım?
Evet.
Ne oldu bana?
Yandınız mı?
Yandım.
Bronzlaştınız.
Vallahi. Hoş oldum ama.
Evet.
Bir havam, bir civam.
Sen sabah yine bir şey oldu.
Yarın sabah geleceğim yine.
Ya biz de başka konuya geçelim. Bunlar gene hoşluklarından bahsediyorlar.
Öyle mi?
Yok yok, vallahi moda anlatacağım. Vallahi moda konuşacağım.
Sevgili Birben.
Selam.
Bu güzel mektubu.
O zaman sabah havuza gelelim.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Kalbim kadar temiz kalpli.
Gelelim.
Bir şu boyunluğu var ya şuranın.
Sabah havuzda dersin. Olabilir mi mesela?
O kalkıyor mu?
Evet.
Onu ben... Ne oldu?
Alo. Ne oluyor?
Abi?
Espri yapıyorduk ama anlamadın.
Ne? Vallahi duymadım. Vallahi duymadım.
Ay espri yapıyoruz.
Ama duymadım ki.
Keşke.
Yapın bir daha.
Duymaman için yaptık zaten konuşurken.
Ya. <laughs> Aa, daha çıkıyor mu yukarı? Öyle bir hareket var mı yani?
Çıkar normal şartlar altında da mikrofonum takılı.
Hani şöyle duruyor mu yani?
Bu telli bir şey. İki tarafta da.
He, içinde tel var.
Hı hı.
Ay çok havalı ya.
Böyle duruyor.
Yani nefis havalı.
O çok avantgard. Gerçekten çok avantgard.
Bak bu yakaları Nebahat Çehre çok giyer böyle paraşüt pantolonların üstüne.
Aa, çok giyer. Evet, kesinlikle çok giyiyor.
Evet.
Günlük hayatında da çok kullanıyor. Genel resmi çok beğendim. Kafandaki o fıt fıt tokaları da çok sevdim. Taç var. Fakat yani çanta keşke bir tık daha böyle bir... Ya harikasın yoksa. Üzerindeki, içindeki sonunda bulduğun, <laughs> gerçeğini bulduğun file body, ayakkabılarının rugan olması, üzerine basarak söylüyorum. Bir şeyin parlatması gerekiyordu çünkü, onu vermişsin. Beyaz kontürü de sevdim, oradaki o. Ama çanta, daha iyi bir çanta isterdim. Ne yapacağımı çok bilemedim puan konusunda ama iyi bir puan alacaksın.
Teşekkürler.
Şimdi mi vereceğiz?
Evet.
Seray.
4.
Yazsana puanını.
Sağ olun Seray.
Bu
Bir ben.
Sen şimdi
da yazmayı bekliyor.
Sağ olun hocam.
Yazmıştım.
kaç verdin?
4.
5. Çok havalısın.
Teşekkürler Gülşah.
Çok havalısın, 4.
Sağ olun Umut Bey.
Çok havalısın gibi.
Peki.
Güzel başladın haftaya.